Hakkı. Her yerde okyanus, ben boğuldum derede. Bu kadar yeter. Yeter kardeşim, bu kadar. Devamı başka zaman. Arkadaşlar modum çok iyi, enerjim çok iyi. Yeni planlarımız, yeni projelerimiz var. Hani ben diyordum ya size bak, bizim bir eşiğimiz var. Benim çünkü League of Legends YouTube'una başlamam da aynı şekilde olmuştu. İlk videoyu atmıştım ve arkası böyle patır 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 gelmişti. Şimdi size yeni şeylerden birazcık bahsetmek istiyorum. Bu arada öncelikle şunu sorayım. Vlog nerede diye soracak olursanız yarın arkadaşlar cumartesi günü yan kanalda vlogumuz yayında olmuş olacak. Yarın yani. Yarın ev vloguyla karşınızdayım. İlk videomuz ev vlogu olacak. Daha sonrası işte diyet, spor vesaire diye dallanacağız, budaklanacağız. Ama bir projemiz daha var. Onu söyleyeceğim ben size. Efe İstanbul'a gel. İşte içerik yapalım beraber. Bak biz seninle çok sapık içerikler çekeriz. Şöyle olur böyle olur diye sürekli bunun muhabbeti geçiyordu. Biliyorsunuz Efe de İstanbul'a geldi. Ben de ona bir projeyle gittim. Dedim ki koçum bak. Beyler şuraya yardım edin lan ne olur lan. Ulan Allah kahretmesin sizi ya. Ulan 650 saatte keseceğiz şimdi arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben de ona bir projeyle gittim arkadaşlar. Konuştuk ettik ve karşılıklı olarak anlaştık. Birlikte çekeceğimiz bir video serisi daha olacak. Valiant denen adi şerefsiz herifle. Ben böyle söylüyorum da bu arada biliyorsunuz siz zaten aramızdaki makarayı. Hani ona takılmayın yani. Tanımayanlar da Valiant'ın kanalını takibe alabilirler efendim. Spoiler vereceğim ama kesinlikle tamamını anlatmayacağım arkadaşlar. Spoiler verecek olursam eğer ki spoilerımız da şu. Bu cumartesi değil yani yarınki cumartesi benim ev vlogum geliyor. Haftaya cumartesi günü Efe benim ve bir arkadaşımızın daha olduğu bir kanal olacak YouTube'da. Aynı League of Legends'ta yaptığımız sapıklıklar gibi bir kanal düşünün ama IRL'de yani gerçek hayatta. Hep böyle Efe ile yayında böyle bir tartışırız birbirimize, hep böyle bir yükleniriz ya. Kardeşim sen mi daha delikanlısın? Yok ben korkmam şöyle. Haftaya cumartesi günü kanala videoyu yüklediğimizde birimizin ağzı yüzü patlamış olacak arkadaşlar. Artık siz buradan ne çıkartırsınız bilmiyorum. Yani düşünün nasıl ağzımız yüzümüz patlayabilir? Belki onun patlar, belki benim patlar, belki ikimizin de ağzı yüzü patlar. Ama çok eğlenceli bir video olacak. Spoilerını vereyim. Daha gerisiyle ilgili hiçbir şey söyleyemem. Belki YouTube Türkiye'de öyle bir video, o kadar gerçekçi, o kadar sapıkça bir video daha çekilmemiş olabilir. Çünkü biliyorsunuz biz yaptığımız zaman her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Orada da aynısı olacak. Kimin ağzı yüzü patlar? Yorumlara yazın. Tahminlerde bulunun. O yorumları da arkadaşlar birlikte o videodan sonra artık yayında YouTube'da bir yerde okuruz. Güleriz ya da dersiniz ki abi ben söylemiştim diye diyorum. Selam yakışıklı güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Oğlum enerji patlaması var ya. Vallahi enerji patlaması var arkadaşlar ya. Birazcık dışarı çıkacağız, hareket edeceğiz ya. Onun bile artısı çok güzel. Işığı çok mu açmışsın lan Hakkı? Işık birazcık gözümü aldı. Her neyse bugün ormanda sizin benden sürekli olarak benim size bahsettiğim pislik bir taktiğim var. Ha, ben hiç kimseyle muhatap olmuyorum, oyunun içinden geçiyorum dediğim taktik var ya arkadaşlar. Bugün size onu göstereceğim. Sion Jungle bakmayın normalde 3.30'dan önce dönüyoruz da saçma sapan yardım alamayıp da hem yardım alamayacağımı bilip hem W açmamla beraber böyle bir sonuca girmiş olduk. Oyunun seslerini çok kısa böyle bir küçük kısalım. Şimdi Sion Jungle'ız arkadaşlar. Merhaba. Kardeşim ne haber? Pat buradasın. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, hadi beyler. Hadi dövüşelim oğlum. Hadi. Benim ölüm de vuruyor ama biliyor musun kral? Benim ölüm de vuruyor oğlum. Hadi kanka hadi. Lan oğlum Karthus dön adamı vur, bir şey yap. Lan <laughs> Karthus.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Manası yokmuş arkadaşlar. Aslında bir Q'luk manası vardı. Bir Q da atsa bizim mevzumuz okeydi ama onun canı sağ olsun. Biz zaten bu şekilde oynayacağız. Shaco ne yapıyorsun lan burada o can değeriyle? Shaco ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Shaco? Scuttle için can veriyorsun be güzel kardeşim be. Bir Scuttle için değer mi? Smite'ı bilerek atladım bu arada. Brand top lane'de bizim çocuğu darlıyor. Vayne de burada aşağıda farm atıyor. Neyse Karthus zaten late game'den önce Karthus'tan bir şey olmayacak arkadaşlar. Bizim olayımız farm atıp elimizden geldiğince W'dan can kasıp arkadaşlar. Ve aynı şekilde buradan. Bunu değiştirebilirsiniz bu arada. Ben sevdiğim için Hortlak pençesiyle girmeyi Hortlak o yüzden oynuyorum. Phase Rush alabilirsiniz. İşte ne bileyim keskin sağanak girebilirsiniz. Bunları değiştirebilirsiniz. Bunlar tamamen sizin gameplay'inize bağlı mevzular. Ama dediğim gibi ben hortlak, hani canım ne kadar çok olursa o kadar tatlı oluyor ya. Onu ben çok sevdiğim için hortlak girmeyi seviyorum. Hortlakla takılmamın sebebi o. Ama gameplay olarak arkadaşlar gerçekten çok kanser bir oyun stili var. Top lane Sion'un jungle versiyonunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla da gösterdiğim taktiği eğer ki LoL'deyseniz yapabilirsiniz. Neden LoL'deyseniz diye parantez açtım. Bakın onu da hemen ben size çok rahat bir şekilde anlatayım. Mevzu şu. Sizin takımınız zaten motor oluyorsa, koşup koşup ölüyorsa, takım arkadaşlarınız kötüyse artık ya Elayja ben ne alırsam alayım, ben bu adamları taşıyamıyorum diye düşünüyorsanız, ben bunu West'te çok yaptım çünkü yayında da göstermiştim. Bu taktik tam sizlik. Çünkü takımınızda hiçbir işiniz yok. Bırakın çocuklar ölsün. Sadece 15 FF olursa, işte 20 FF olursa o zaman birazcık canınız sıkılabiliyor. Ama onun haricinde arkadaşlar bırakın ölsünler oğlum. Bırak kendi haline. Takılsın onlar yani, ne yapmak istiyorsa yapabilirler. Biz zaten bir şekilde halledeceğiz. Kulelerle vesairelerle bu işi çözeceğiz, merak etmeyin. Brand bu arada sürekli roam atıyor ya. Ne yapıyor? Bir aşağı gidiyor, bir yukarı gidiyor. Her yerde Brand var arkadaşlar. Var mı burada ward'u ya? Varmış ya. Beni kesemez de bu arada. Kanka gel aslında biz buna oynayalım ya. Ben buradan uzayayım abi. Ben buradan inceden uzayayım. O çocuğu öldürecekler çünkü ya. Arkada Shaco da varmış. Yapacak bir şeyimiz maalesef ki yok kanka. Çok özür diliyorum. Seni kurtarmak isterdim ama maalesef kurtaramıyorum. Burada birazcık takılabilirim. Şöyle bir Shaco'ya doğru atalım. Aynen arkama gelecektir zaten. Ben bu arada bunlardan can alıyorum ya. O benim için okey şu anda. Beni zaten kesme ihtimalleri yok arkadaşlar. İstediği kadar E'sini vesairesini atsın.
Hadi oğlum set. Hadi yap numaranı koçum. Hadi. Beyler. Beyler slow'unuzu da koyarsam beyler orada bir kişi can vermek zorunda koçum. Yat. Yat. Arkadaşlar şurada da şöyle bir dönelim. Shaco'yu da keser misin Karthus'cum? Rica ediyorum Shaco'yu da keser misin senden? Canımsın. Hemen dönüyoruz. İlk eşya çelik yüreği olabildiğince hızlı almam gerekiyor. Bir tane bundan, bir tane bundan alalım. Bir tane can alalım, bir tane tarayıcı alalım. Canımız şimdiden çok fazla bak. Akali 7 level, 1200 can değerine sahip. Bende 2100 can var. Bu da ne demek oluyor? Gireceğimiz bütün team fight'larda arkadaşlar hayvan gibi tanklayacağız. Ve aynı zamanda ölsek de ölümüzle de iş yapabileceğiz. Şimdi benim iki seçeneğim var. Ya ejder almam gerekiyor ya da benim burada gelip alamet almam gerekiyor. Benim üzerimde tahrip var arkadaşlar. Tahrip varsa biz demek ki kulelere yatırım yapacağız. Gidelim top lane'de, mid lane'de bir yerde fark etmez. Önce bir alametimizi alalım. Alametle oyun yapacağız ya. O yüzden alametin benim üzerimde kalması gerekiyor. Smite koydum erkenden. Shaco'nun zaten benim ormanıma gireceği yok. Kesemeyeceğini bildiği için girmez. Ha belki bir şey çalmak isteyebilir ama onu da yapacağını zannetmiyorum. Hızlıdan dönüyorum abi ormanıma. Bu arada ulti cooldown'u giriyorum arkadaşlar ürünlerden. Kesinlikle almanız gerekiyor. Bakın iki tane almışız şu anda ulti cooldown'unu. Ulti cooldown'uyla geldik. Çok güzel vurmuyor muyum ya? Çok güzel vurmuyor muyum? Hadi beyler. Hadi oğlum. Geldim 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 Karthus geldim. Karthus geldim koçum. Sen bana, ben sana. Hadi. Hadi Karthus döv adamı döv. Redim var, slowluyorum Karthus. Ah be Karthus'um be. Ah be Karthus'um be. Bu kadar korkmasam bu mevzu çok basit. Tamam okey arkadaşlar. Ultim yok şu anda. Çıkayım şöyle bir. Bekle. Var mı burada wardları? Hop. Zınk diye sana koydum kardeşim. Hop zınk diye sana bir daha koydum. Hop. Shaco gelecek arkamızdan biliyorsunuz. Smite'ı koyuyorum bak izle. Abi W'm gelecek benim ya. Hold up. İşte bu gameplay derim buna. Hadi bakayım lan. Selamun aleyküm. Dostum bak bu hayır ya yeter artık ya. Zınk. At lan orada. Zınk. <laughs> Ah, ah, hayır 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 hayır. Ya Karthus. Ben bu setle uğraşmak zorunda mıyım bütün maç? Zınk. <laughs> Ya birisi yardım edebilir mi bana? Alo. Hey dostum.
Korkaklığın sonu ölüm.
Erken kapat. Aa! Bir şey değil mi? Kestireceğim seni kanka. Seni kestireceğim kardeşim. Bak adam wave almıyor bak, farm almıyor. 35 CS kalmış geri zekalı. Bizim adam top lane'de 38 CS almış. Aa, Karthus iyi misin dostum? Karthus farm odaklanır mısın rica ediyorum bak. Adam zaten sadece benimle uğraşıyor. Sion'un bu arada ne kadar pislik bir şampiyon olduğunu farkında mısınız arkadaşlar? Ben düşmüyorum. Neden düşmüyorum? Bunu Riot Games'e sormak lazım. Ha çok vuruyor mu? Hayır çok vurmuyor ama her türlü dövüşebiliyorsunuz yani. Bir de az canlı plays yapabiliyorsunuz. Orada Shaco'yu öldürme şeklimiz çok iyiydi. Gayet güzeldi, sardı. Ultiyi ağzına koyduktan sonra W'yu patlattık ya, adam direkt patates oldu orada. Ben alameti almak istiyorum ama Shaco ve Sett'le aynı anda sürekli 2 vs 1 attığımız için alameti vermiyorlar abi bize. Genelde öyle olur. Videoda bir şey gösterecek olursunuz. İşte tapla falan da olur yüksek ihtimalle rakip jungle. O yüzden böyle sıkıntılar yaşayabiliriz ama problem değil. Hallederiz. Arada da böyle ormanımı dönmem lazım. Sürekli fightlarsak W'dan az can kasarız. Şu ana kadar W'dan arkadaşlar pasifinden 465 can kasmışım. Bunu sürekli arttıracağız bu arada. Kankam! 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 Selamun aleyküm. Abi şu gank mekaniği. Dostum. Dude, what is this? Nasıl bir gank mekaniğidir bu? Selamun aleyküm Shaco. Beni kesmek ister misin kanka? Ben Shaco main'im biliyor musun? Karşımda böyle bir Sion görsem auto atak bile atmazdım. Bilmiyorum sen de aynı fikirde misin benimle? Ama auto atak bile atmaman lazım kanka bana. <laughs> Evet, Vayne geliyor. Vayne auto atak atmalı arkadaşlar bize. O yüzden Vayne'i gördüğümüz dakikada hemen böyle bir ince ince uzaklaşabiliriz. Ama o da 0-2. Sıkıntı yok o yüzden. Şimdi şu alameti alalım artık ya. Gerçekten alameti almak istiyorum. Setin birazcık canını sıkacağım arkadaşlar alameti aldıktan sonra. O yüzden alameti almam lazım benim. Oyunda nasıl bir oyun anlamadım ki ya. Brand sürekli roam atıyor. Osaki burada bir şeyler yapıyor. Karthus bir şekilde ölüyor. İyi bari kesti sonunda. Gayet güzel. Kule barikatları da düşüyor arkadaşlar. Ah, o bana değmemişti. Oyun. O bana değmemişti kardeşim. Hayır, hayır Karthus. Karthus birilerine vur bari be oğlum be. Yok arkadaşlar adam çok çok zayıf. Adam inanılmaz zayıf. Shaco. Zınk. Zınk. Selamun aleyküm. Aha. Zınk. Hadi. At at. Kanka hadi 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 oynayacağım Akali oynayacağım Akali oynayacağım. Çok vuracağım hem de çok. Çok. Sakin. Ben ölsem ne fark eder oğlum? Ben deli olmuşum artık. Ben kafayı yemişim oğlum. Ben ruh hastasıyım. Deli gibi vuruyorum. Ölümle. Ay Neler neler. Oy, VP yazalım arkadaşlar. Güzel, gayet iyiydi, gayet iyiydi. Şimdi arkadaşlar ikinci eşya olarak karşısının full AD olduğunu gördüğümüz için bir tane ayakkabı. Tiamat'a falan bakın, burada kesinlikle bulaşmıyorum. Direkt gidiyorum omurga kıran alıyorum. Daha sonrasında bulaşacağım. Hani bulaşmıyorum derken oyunun sonuna kadar temelli bulaşmıyorum diye düşünmeyin. Bu taktiği yaparken önce çelik yüreği alıyorum. Daha sonra omurga kıran alıyorum. Daha sonra gidiyorum haşmetli alıyorum. Gün ateşi alıyorum. Çivili alıyorum. Bu şekilde ilerliyor. Yani aslında benim için işlevsel olan bu build'i yapıyorum. Hem buradan ekstra demeye çatıp can kasma şeklinde. Bir şey söyleyeyim mi? Şunu açalım mı ya bir yere? Benle çok uğraştıkları için orada ilk başta açamadık ama bottan birazcık oyunu yarıp da çocukları korkutabiliriz, panikletebiliriz diye tahmin ediyorum. 105 saniye diyor ama burada da süre bitmiş gibi gözüküyor. İnşallah bug'lı değildir. Bunu açalım, vurduralım. Ben zaten burayı seriden iterim. Kanka sen ne yaptın? Sen ne yaptın kanka? Ya. Ya kardeşim. Aha. Ah be oğlum be. Şşş, Sloviye. Sloviye koçum. Koçum. Havaya zıplıyorsun. Kardeşim gel bakayım buraya. Gel bakayım güzel kardeşim. Bak kaçıyormuş gibi ama hayır. Dude. Dude. <laughs> Yok mu yardım? Kanka gelsene, şu çelik yürekten bir tane alayım ya. Aha. Tamam, farm itelim arkadaşlar. Kuleyi aldık bu arada. Kuleyi aldığımız için okeyiz. Eksiktik. Klasik her zamanki gibi rakip top lane vardı, rakip mid lane vardı. Bizimkiler yoktu. Yine de kuleyi aldık abi, okeyiz. Bizim zaten amacımız biliyorsunuz ki kule çekmek. Akali bu arada şov yapıyor. Nice. Gayet iyi, gayet iyi. Keser bu arada onu da. Aynen öyle. Güzel. Adam benim birazcık Elayja stiliyle oynuyor. Böyle rakip takım bütün skill'lerini atsın sonra ben geleyim toplayayım kafasıyla oynadığı için kızmıyorum. Severiz. Benimsediğimiz bir <laughs> oyun stilidir. Jungle olarak yapılması gereken bir şeydir. Şimdi bottaki tier 2'yi aldık. O sırada Karthus top'taki kuleyi alabilmiş mi? Alamamış. Canı sağ olsun. Sett benimle çok uğraşıyor ya. Benim size taktiği göstermeme engel oluyor. Yani normal bir oyun dönmüyor. Aslında bu tarz şeyleri TR server'ından ziyade West'te yapmak daha güzel. Çünkü West'te arkadaşlar 10 maçın 9'unu normal oynuyorsunuz. Bir tanesinde enteresan şeyler geliyor. Burada 10 maçın ikisini üçünü normal oynayabiliyorsunuz. Ama siz benim ne yaptığımı anladığınız için normalde size böyle bu kadar takip eden set gelmeyecektir. Çünkü bu doğru bir oyun tutumu değil arkadaşlar. Jungle Piran da olsa böyle bir oyun tutumu doğru değildir. O yüzden rahat rahat benim gösterdiğim build'i, sıralamayı, oyun stilini yaparak kuleleri açabilirsiniz ki açacağız da. Rahat olun. Bakın burada ben kim buldum. Buna bir. Buna iki. Hop. Neredesin lan? Neredesin lan? Gel lan buraya Shaco. Tamam arkadaşlar, siz biliyorsunuz ne olacağını. Shaco!
Shaco! Zık! Yat bakayım koçum. Ya abaza gibi saldırıyorum adama. Çünkü şunu biliyorum. Adamın bana damage atma ihtimali yok. Yok oğlum. Gerçekten Shaco'nun bu çara damage atma ihtimali yok. Guinsoo'lu falan böyle mahvolmuş krakenli bir build yapması lazım. Çünkü o şampiyonun karşısında çelik kaplama yüreği aldığın zaman o şampiyon tanklara vuramaz hale geliyor. Var mı buradan gelecek birisi? Bot lane'de Vayne var. Fark etmez. Geldik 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 geldik. Adamın üstüne koşuyorum bakın. Bizimki belki bir skill atar diye. Atsa böyle ulti multi. Gerçi ultisi yok bu çocuğun ama. Her türlü girişirdim. Hullbreaker'ımız geldi. Mid'den bir tane tier 2 kule çaldık arkadaşlar. Hullbreaker'ımız geldi. Şimdi seçelim bir tane koridor, yapıştıralım kafamıza göre. Random bir şekilde koridordan baskı uygulayabiliriz. Botu Miss Fortune itekleyecekse ormana gireyim. Çocuğun farmlarını ellemeyelim arkadaşlar. Şöyle bir ormana girelim inceden. Neden ben 426 ile koşuyorum? Hullbreaker yüzünden değil mi? Tank olarak hızlı koşuyoruz bir de. Muazzam. Bunu çalmayacaktım değil mi lan MF? Çünkü ben senin farmını ellemeyeyim diye bak gittim kanka buradan. Ha, ellemiyorsan okey. Dünyanın en iyi wave clear'ı falan mı ya bu? Ne bu? Bu wave clear'ın olayı ne? İktir, iktir, iktir MF'cim iktir. İktir gidiyoruz. Rakibin evine gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Aa, benim oğlanı keseceksin sen. Sen benim oğlanı keseceksin. Anlıyorum. Anlıyorum kanka. <laughs> Anlıyorum. Güzel fake atmış bu arada kenardan. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? MF'in gitmesi lazım burada normal koşullarda. Biz çünkü pislikteyiz abi. Bizim olayımız pislik olduğu için. Kulelerle oynayacağız biz. MF it kanka, it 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 it. Onlar şimdi orada 4 kişi 5 kişi midde artistik yapıyorlar ya bizim çocuklara. Onlara bir şok yaşatma vakti geldi arkadaşlar. Bakalım kim gelecek burayı korumaya. Burayı söküyoruz abi. Bu kuleye sökülmeyi hak etmiş, ben öyle düşünüyorum. Sett ne oldu oğlum, gelmiyorsun, taptasın. Wave'ine elveda diyorsun. Şurayı da şöyle bir alalım arkadaşlar serisinden. Tamam. Brand çok vuruyorsun, dur yapma ne olursun kanka. Dur bir dakika öleceğim. Galiba ben ölüyorum Brent, yapma dur. Brent'cik öldüm kanka. Şunu atayım mı kafana? Tamam. Bir kuleyi aldık arkadaşlar. Şimdi ben bu kuleyi aldıktan sonra bak set reset almış mesela. Ya da diğer adamları ben şu anda haritada görmüyorum. 2-3 kişinin üzerime koşturma ihtimali, çullanma ihtimali yüksek. O yüzden şurada şöyle bir bekleyelim. Shaco orada bizim çocuklara fake falan atıyor. Klasik. Şakoluk yapıyor yani. AP'sine dönmüş zaten güzel kardeşimiz. Biz burada adamın ormanını keseceğiz. Botu bırakırlarsa inhibitöre gidebilirim. Ya da inhibitör almayıp burada midden wave itebilirim. Ultim zaten üzerimde. Hemen bak adamların fight attığını gördüm. İzle. Sett de oraya gitmiş bak. Hiç umurumda değil bak. Hiç izle. Hiç umurumda değil abi. Yürü abi, benim farm yürüsün. Yürüsün baba benim farm. Benimle uğraşacaksan ben senin çocuklara gidiyormuş gibi yapıp bir anda gitmiyorum arkadaşlar. Bir anda gitmiyorum bak. Bir anda. Hadi hadi yürü, ilerle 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 ilerle. İlerle. Wave. Lan wave gibi gelsene lan buraya. Lan wave gibi gelsene buraya. Yürü. Yarı canını aldık kulenin. Gayet okey. İstediğim gibi hiç olmuyor, farkında mısınız?
Zınk. İstediğimiz gibi hiç olmuyor. Farm son anda öldü. Fark etmez. Bam. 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 Vur kankam. Bam. Devam. Tamam, ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Ben direkt Karthus'un yanına gidiyorum arkadaşlar. Oradaki inhibitörü sökmeyin bence ya kanka. Sökmesenize ya. Aynı anda hepsini bir anda söküp ben bir taktik göstermek istiyorum. Hemen sökmeye devam arkadaşlar. Söküş bizim işimiz. Sök abi kuleyi. Sök abi. Tamam. Çıkalım abi adamın koridorundan çıkalım. Kardeşimizin koridorunu bırakalım bir ona. Burada varsa bir şeyler çalıyoruz, çırpıyoruz. Sonra direkt rotasyonu tersine çeviriyoruz. Bunu yaparken ince ince fightlarda çelik yürek stack'i kasıyorsunuz arkadaşlar. Akabinde de zaten adamlara böyle bir iki tane vursanız, takımla hafif bir iş yapsanız okeysiniz yani. Bak. Bak adama bak bir ya. Bir bak şu adama kardeşim ya. Ben kaçar bu arada. Çok teşekkür ederim. Ben kaçar. <laughs> Şunu şöyle atalım. Patlatalım. W'da patlatalım. Bunu hemen buradan yiyip gitmem lazım abi. Ama bir şey diyeceğim. Aldılar mı? Alıyorlar ya, aman daha ejderini kaptırıyoruz arkadaşlar. Bir şey olmaz, alsınlar. Biz wave iteceğiz şimdi ama küçük bir orman dönme ihtiyacım var. Aynen şoku aldık, alsın kardeş de oynasın birazcık. Alsak çok tanklaştırırdı bu arada bizi ama alev alıp daha da vurabiliriz, zaten tankız. Arkadaşlar ben hiç kill aramadan benim 10 killim olmuş bu arada. Normalde hiç kill aramıyorum yani şu kompu yaparken. Benim 10 killimin olması bu arada birazcık enteresan. Bir yandan da biliyorsunuz ki deli gibi farmladık. Farmlayınca ne olmuş oluyor efendim? Adamların XP'de önüne geçiyoruz. Üstüne de W'dan 1200 can kastığımız için hayvan gibi güçlenmişiz burada. Şimdi çocukların hepsi bize gelecek. Bence burada kuleden bir tane plaka sökülebilir. Hiç sıkıntı yok bu arada. Sıfır sıkıntı bak. O kadar diyorum ya. Sıfır sıkıntı bak. O kadar diyorum. Öldür baba. Öldür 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 öldür. Bir tane vurayım lan. Aferin. Oha. Ne oldu biliyorsunuz mu? Set arkada bizim çocuklarla sıkışmış oldu diyecektim. Evet, tam tahmin ettiğim gibi olmuş. Sıkışmış olmuş arkadaşlar. Ben yine gittim. Bak arkada bizimkiler 2 vs 2 atarken ben burada 3 kişiyi tuttum. Brand'tir işte, Hasaki sonradan geldi. Asist alamadı ama bir tane daha kulelerini söktüm adamların. Ve bizim buradaki farm pushluyor. Bottaki farm pushluyor. Bu adamların açılıp öne çıkma durumu yok. Zaten jungle'ları ölü. Zaten aslında baktığınızda klasik inting muhabbeti bu. Abaza gibi gidiyorsun, kuleye yapışıyorsun, ölüyorsun. Bir şeyi kaybediyor musun? Baktığın zaman eğer ki adamları darladıysan kaybetmiyorsun ki Vayne de reset almak zorunda kaldı. Çünkü o kadar dengeli bir çar ki bu çar. Oto atakla yarı can vurdum adama. Sağ olsun üzerimdeki çelik yürek sayesinde. Ultim de geri geldi. Kafamız yine her zamanki gibi rahat. Bak şimdi mid push'u geliyor. Bence bizimkiler orayı lozlar ya. Bizimkiler orayı hayvan gibi lozlar arkadaşlar. Hasaki mevzuyu bildiği için şu anda push almaya çalışıyor. Çünkü ben gelirsem iki kuleye direkt ortasına vururum arkadaşlar. Beni gördüklerinde bırakmaları lazım fight atmayı. Beni görene kadar fight, beni gördükten sonra bırakılması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu işin şakası yok. Oğlum bu işin şakası yok lan.
Oğlum bu işin şakası yok. Beyler. Beyler bu işin şakası yok. Siz anlamıyorsunuz galiba. Yok bak bu işin şakası. Kankam bak bu işin şakası yok. Okey. Okey. Okey, hayır. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok saçma çar ya. Gerçekten çok saçma çar ya. Ben bu arada Sion main olmadığımdan limitlerini bilmiyorum. Hani orada Vayne'i kesebilir miyim yoksa direkt buraya mı oynamam gerekiyordu? Belki de direkt buraya oynamam gerekiyordu ama içimden bir istedi ki biraz daha eğlensene. Sion'un ölümküsü <laughs> ölümlü konuşamadım. Adam diyor ki Sion'un ölüsü bizimkilerden iyi iş yapıyor. Yok lan bir bok yapmadık. Kuleye yarı can attık en fazla o kadar. Arkadaşlar geldim buradan bunu aldım. Çok vurduklarından dolayı bir tane çiviliye sanki ihtiyacım var gibi hissediyorum. Bu arada çivili yerine gargoyle da alabiliyorum. Gargoyle aldığım maçlar da oluyor. Haberiniz olsun. Orası size kalmış. Bazen çok öne geçersem, saçma sapan böyle bana 14-15 kill kalırsa ve çok fazla farm yaparsam, çok önde olursam aksiyon akımı alıp daha fazla ulti atıyorum. Çünkü zaten ultinin cooldown'u 39'a kadar düşüyor gördüğünüz üzere. Aksiyon akımıyla da işte 6 saniye 7 saniye veriyor. Çok zırh deşme kasmadığımız için. Oradan bayağı iş yapıyor. Şimdi işin kötüsü şu. Aslında oyun bitti. Adamların oyunun bittiğinden haberi yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bak. Hadi bizimkilerle oynuyorsunuz. Hadi benle de oynayın kral. Hadi benle de oynayın. Takviye kuvvet geldi. SA SA SA. Cici. Benim yaptığım taktikmişti. Bunu ne zaman yapıyorum biliyor musunuz? Oyunda çok sıkıldıysam, işte ne bileyim sürekli böyle aptal aptal adamlar denk geldiyse diyorum ki ben bu taktiği yapayım da kafam rahat olsun. Ha bununla da loz alamaz mısın? Tabii ki de alırsın. Ama hani takımla cebelleşmek yerine kendi başına yaptığın bir taktik var ve ona bağlı kalıyorsun. Çoğu zaman da başarılı oluyorsun. Ama yeni sezonda yapamayacağız bunu. Bu sezona özel bir taktik, haberiniz olsun. Akali'yi anlayalım mı? Arkadaşlar bakın bu kulelere verdiğimiz toplam hasar. Bizim takımdan sadece Miss Fortune ADC olduğu için birazcık vurmuş. Vayne de vurmuş gerçi onun karşısında, o da ADC. 14.400 kulelere vurmuşuz. Bunu jungle'da oynarken yapıyoruz. Yanınıza bir tane top lane'de Trundle gibi şampiyon da gelirse siz ormanda bu taktiği yaparken inanılmaz olur. Manyak bir şey olur. Hatta bunu duolayıp kombolayabilirsiniz. Bu verdiğimiz kulelere hasar toplam hasar olarak da bakacak olursak ben ne kadar vurmuşum? 22k damage atmışız. Gayet okey bence 22k damage. Adamlarla çok uğraşmamamıza rağmen. Alınan fiziksel hasar 30k, 64k'da hasar azaltmışım. Bakın sette tanktı. 61k'ya pardon 61k alınan hasarım var. 64k azalttığımız hasar var. Sette tanktı ama bizim yarımız kadar tanklayamamış. Hem birazcık damage attık, hem çok tankladık, hem de kule patlattık. Bu benim kendi Sion taktiğim. Kendi sapıklığım. Bunu anlatmıştım videolarda, siz istediğiniz için çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yarın Elayja kanalına ev vlogu geliyor. Haftaya da artık Efe'nin mi ağzı yüzü patlar, benim mi, onu yorumlara belirtin bu arada. Spoiler vermeyeceğim konsept hakkında. Siz yazın bakalım aklınıza ne geliyor, nasıl bir şey geliyor. Seviyorum sizleri yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.